Herkese selamlar. Tek bir videoda cosa akıllı oda termostatının hem incelemesini hem montajını hem de uygulama içerisinde kurulumunu ve kullanımını görmüş olacağız. Yaklaşık 3 senedir bu Cosa'nın bir de dijital olmayan oda termostatı var. Şu an videoda gördüğünüz. Bu oda termostatını kullanıyorum. Oldukça memnun olduğumuz için şu anda kullandığımız oda termostatının başka bir eve montajını yapacağız. Evimizde bunu kullanacağız. Buradaki odanızda kullanacağınız termostat bölümü hem pille çalışıyor veya 5 volt DC'lik bir enerji girişiyle çalışabiliyor. İçerisinden sadece pil çıkıyor. Eğer dilerseniz 5 volt DC ile de çalıştırabiliyorsunuz. Ancak bunun kabloları çıkmıyor. Sizin temin etmeniz gerekiyor. Türkiye'de üretilmiş bir ürün ve garanti süresi 2 yıl arkadaşlar. Şimdi kutuyu bir açalım. Cihazları bir görelim. Daha sonra montaja geçelim. Şu kombi kiti arkadaşlar. Kombiye bağlayacağımız cihaz burada. Şu da oda termostatı. Şu masa aparatı. Şuradaki tırnakları şu arkadaki deliklere geçirip kullanabiliyoruz bunu şöyle. Bunu da bu tarafa takıyoruz. Bu kombi ile şu cihaz arasında bağlantı sağlayacağımız kablolar. Bu da kombi kitinin enerji kablosu. 3 adet pilimiz var. Dübel ve vida gönderilmiş. Paketleme de çok iyi arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şu cihazın bir pillerini bağlayalım. Pilleri bağlamak için şu turuncu bölmeyi çıkartmamız gerekiyor. Ayağı çıkartmak için şu bölümü biraz aşağı doğru indirmemiz lazım arkadaşlar. Bu şekilde çıkarttık. Daha sonra şu turuncu kasayı da çıkartmamız lazım. Onu da şuradaki tırnağı kurtararak yapıyoruz. Buraya hafifçe bastırarak tırnaktan kurtarmamız gerekiyor. Bu şekilde açıp bu alt bölümde tırnak yok, direkt şunlara sıkışıyor. Onun için çekerek çıkartabiliyorsunuz. Şimdi bakın burada bir uyarı var. Pille çalıştırabilirsiniz. Kablolu bağlantıyla çalıştırabilirsiniz. Hem pil hem de kabloyla çalıştıramazsınız arkadaşlar. Yani hem pil dursun hem de şuradaki bağlantı noktasından direkt prizden enerji alayım derseniz olmuyor. Böyle bir kablo kutu içerisinden çıkmıyor. Bu şekilde bir USB kablosuyla enerji alabilirsiniz direkt pilsiz olarak. Bu ucu buraya takarak, burası biraz dar olmuş, zor takılıyor ama. Evet, buraya taktık. Bir tane şöyle USB adaptörü veya şunlar da olabilir. Bakın direkt cihaz çalıştı. Pilleri bağladık. Çalıştığını gördük. İlk önce tırnak bölümünü takıyoruz. Daha sonra alt bölümü bu şekilde takıyoruz. Kombi kitini kombiye bağlamadan önce eşleştirme yapabiliriz iki cihazda. Şimdi uygulamamızı yükleyelim, eşleştirmesini yapalım. Daha sonra kombi bağlantısına geçelim. Ayrıca pilli çalıştırmada bu cihazdan eşleştirme yapamıyoruz. Direkt kombi kitinden eşleştirme yapmamız gerekiyor. Onu da şimdi kısaca anlatacağım. Şu enerji fişini çıkartıp kombi kitimize takalım. Kombi kiti, yani kombide duracak cihaz. Şuradaki turuncu kapağı çıkartıyoruz. Şöyle şu bölümden hafifçe bastırıp çıkartacağız. Şu şekilde. Şu enerji kablosunu şu alt bölümdeki yere yerleştiriyoruz. İyice bastıralım, tam oturtalım. Buradaki lambaların yandığını gördük. Şimdi gelelim buna. Pilli çalıştırmada eşleştirmeyi oda termostatı üzerinden yapamıyoruz. Şimdi ne demek istediğimi anlatayım. Pillerini şunun bir takalım. Evet, pilleri yerleştirdik. Açtık cihazımızı. Telefonunuza cosa uygulamasını indiriyorsunuz. Android veya iPhone fark etmez. Cosa uygulamasını indirdikten sonra açıyoruz. İlk kayıt için kayıt ol butonuna basıyoruz. Burada şu bilgileri girip hesap oluştur dediğiniz zaman kurulum ekranına geçiyoruz. Ben şimdi kayıt oluşturduğum için giriş yap kısmına tıklayıp devam edeceğim. Giriş yaptıktan sonra bu şekilde bir ekranla karşılaşıyoruz direkt arkadaşlar. İleri diyoruz. Devam diyeceğiz.
Uygulama sizden konum bilgisine erişme izni verecek. Bunu vermeniz gerekiyor kuruluma devam etmeniz için. Şu bölüme de termostatınızın adını yazacaksınız. Buraya herhangi bir isim yazabilirsiniz. Atıyorum evim yazalım. Eğer konumunuzu görmüyorsanız muhtemelen telefonunuzun GPS'i kapalıdır. Mutlaka o GPS'i açın ve sürekli arka planda çalışacak şekilde izin verin ki kuruluma devam edebilirsiniz. Buradan kaydet diyoruz, devam ediyoruz. Bu ekranda hangi tür oda termostatı kullandığınızı soruyor. Bakın şimdi bizim bu cihazımız aslında bu ama eğer bunu seçersek pille çalıştırdığımız için buradan devam edemiyoruz. Hemen bunu kısaca göstereceğim. Bakın şimdi cihaz ayarlar menüsüne girin diyor. Şuradaki butona uzun basarak ayarlar kısmına giriyoruz. Daha sonra sağ ve sollara dokunarak şu Wi-Fi işaretini bulun diyor. Ama burada bakın Wi-Fi işaretini göremiyoruz. Neden? Çünkü cihaz pille çalışıyor arkadaşlar. Burada öyle bir uyarı yapmamışlar. Ancak cihaz pille çalıştığı için burada kurulum ekranını göremiyoruz. Bunun için bizim fişle direkt prizden bağlantı almamız lazım. Şu an fişe takma imkanınız yoksa şu bölümden geri geleceğiz. Bakın cosa kablosuz kombi kontrol ünitesi, cosa internet köprüsü diyor. Yani kablosuz kombi kontrol ünitesi dediğimiz bu. Biz kuruluma bundan devam edeceğiz. Şuraya basıp devam ediyoruz. Şimdi cihazın arkasındaki turuncu kapağı çıkartın. Cihazın arkasını çevirince soldaki düğmeye basın. Burada da zaten gösteriyor. Şunun arka tarafını çeviriyoruz. Şurada bir yenileme tuşu gibi bir tuş var. Işıkları şöyle görelim. Şimdi bastıktan sonra ne değişecek ona bakalım. Bastık bir kere. Şu anda iki kere yanıp sönüyor. İki kere yanıp sönüyor. O zaman lütfen cihazda hangisini gördüğünüzü seçin diyor. Bakın bir tanesi yanıp sönen, bir tanesi de iki kere yanıp sönen. Bizimki şu şekilde yandığı için bunu seçiyoruz. Burada bizim telefonun bağlı olduğu kablosuz ağın ismini gösteriyor. Bu kablosuz ağın şifresini girmemiz gerekiyor buraya. Şimdi giriyoruz. Kablosuz ağımızın şifresini girdik. Burada ileri tuşuna basıyoruz. Tamama basıyoruz. Evet, şu an yanıp sönüyor sürekli. Şu an bağlantı tamamlandı. Buradan hesabımıza tekrar giriş yap diyoruz. Cosa'nın ana ekranına geldik. Ama şu ev sıcaklığını burada göremiyoruz. Neden? Çünkü iki cihazı birbiriyle eşleştirmedik. Kombi kiti ile oda termostatını nasıl eşleştireceğiz? Burada pille çalıştırarak eşleştirebiliriz. Bu bölümde ayarlar kısmına şu butona uzun basarak giriyoruz ve şuradaki ok işaretleriyle şu simgeyi buluyoruz. Aynı simge burada da var bakın. Bu simgeyi bulup bir kere yukarıya şöyle basıyoruz. Şu anda eşleştirmek için bekliyor. Aynı şekilde buraya da bir kere basıyoruz arkadaşlar. Eşleştirme tamamlanıyor. 24.1, burası da 24.1. Şimdi iki cihazın birbiriyle eşleştiğini nasıl test edebiliriz? Kombiyi devreye almak için içerisindeki kontağı kapattığı sesini duyabiliriz. Şu an 24 derece. Bakın şu 20 dereceyi çoğaltıyorum. 26 derece yaptım. Bakın ses geldi ve alev işareti çıktı. Yani eğer kombiye bağlı olsaydı kombiyi devreye alacaktı. Şu anda devreye girmesi lazım. Kombi bağlı olsaydı devreye girecekti. Şimdi şunun kombiye bağlantısını yapalım. Daha sonra uygulamanın kullanımına ve ürünün özelliklerine bakalım. Ben zaten Cosa'nın eski modelini kullanıyordum. Şimdi bu cihazı takacağız yerine. Buradaki şu kontak kablosunu bağlamak her kombide farklılık gösteriyor arkadaşlar. Söküm işlemi de dahil. Bunun için mutlaka kombinizin kullanma kılavuzunu kontrol edin. Bizim bu kombimizde şu kapağı çıkartmamız gerekiyor ki oda termostatı bağlantısına ulaşalım.
Bu anakart bölümünde şuradaki vidayı söküp bağlantı bölümüne ulaşacağız. Her ihtimale karşı kombinizi off konumuna alıp sigortasını düşürün. Evet, bizim oda termostatımızın bağlantısı burası. Şimdi durumu anlatayım size. Şimdi durum böyle olacak arkadaşlar. Şu şekilde köprülü bir bağlantı bulacaksınız. Bu bağlantıyı söküp yerine termostatımızın kablolarını bağlayacağız. Paket içerisinden çıkan şu kabloları kullanıyoruz bağlantı için. Bunların hangi tarafını bağlayacağınız fark etmez. Herhangi bir tarafı kombi tarafına bağlayabilirsiniz. Ayrıca bunların yönleri de fark etmez. Bu şekilde de bu şekilde de bağlayabilirsiniz. Bu kabloyu içeriden uygun bir noktadan geçiriyoruz. Kombi kiti tarafında bağlantı yapacağız. Onun için şu kombi kitinin arka kapağında şu klemensler var. Bu klemensleri kullanıyoruz bağlantı için. Bakın burada bir şema var. Com ve no uçlarına bağlantı yapıyoruz. Şu iki uca bağlantı yapacağız. Yine yönler veya renkler fark etmez arkadaşlar. 1 ve 2 nolu noktalara giriş yapıyoruz. Buraya enerji kablomuzu da bağlayalım. Şimdi fişli bir ürün arkadaşlar bu. Eğer kombinizin yakınlarında bir priz yoksa direkt kombinizin sigorta noktasından bir enerji alabilirsiniz. Şu kabloyu kesip kabloları sigortaya bağlayabilirsiniz. Bunu yapmak için şu bölümde çıkan karttaki videoyu izleyebilirsiniz. O bölümde bir termostat bağlantısında o şekilde bir bağlantı yapmıştık. Şimdi biz bu kablomuzu bağlayalım. Artık kapağımızı kapatabiliriz çünkü eşleştirmemizi de yapmıştık. Burayla işimiz kalmadı. Bu şekilde ve bağlantılarımız tamam. Takalım görelim. Kombi kış modunu alıyorum. Şu an 11.9 derece. Şimdi sıcaklığı yükselteceğim. Kombi devreye girecek mi bakalım. Evet, kombimiz devreye girdi. Şimdi derecemizi düşürelim. Kombinin devre dışı olduğunu görelim. Evet, devre dışı oldu. Kombimize de yanma duracak. Montaj ve eşleştirmeyi tamamladık. Oda termostatımızı kullanabiliriz. Şu anda termostat pille çalışıyor arkadaşlar. Üstten şöyle tuşa bastığımızda odanın sıcaklığını görebiliyoruz. Şimdi daha yeni açtık. Muhtemelen bu sıcaklık birazdan düşecektir. Şimdi burada şöyle bir durum var. Şu anda cihaz pille çalıştığı için bu ekranda sürekli değeri göremiyoruz. Bir süre sonra ekran kapanıyor arkadaşlar. Onun için biz şimdi kabloyla bağlantı yapıp o şekilde kullanacağız. Bunun için pilleri çıkartmamız gerekiyor tamamen. Tekrar belirtiyorum, bu şekilde bir kablo paket içerisinden çıkmıyor. Oda termostatını şu an direkt kabloyla enerjilendirdik. Gördüğünüz gibi ekranda sürekli bu değer okunuyor. Cosa uygulamamızı açıyoruz. Kurulum yaptığımız evimizin değerleri çıktı. Termostatın ölçtüğü sıcaklığı şuradan görebiliyorsunuz. 23.8 derece. Şu anda termostat manuel konumda. Otomatik kontrol ve haftalık program bölümleri var. Ayrıca bir kapat seçeneği de var. Bu kapat seçeneğiyle termostatı tamamen kapatabiliyorsunuz. Sıcaklık veya mod değişikliğini buradaki bölüme basarak yapabiliyoruz. 23.6 derece şu an gerçek sıcaklık, 22.1 derece bizim istediğimiz sıcaklıkmış. Bu nedenle kombi devre dışı şu anda. İsterseniz şu ok işaretlerinden sıcaklığı hassas ayar yapabilirsiniz. İsterseniz de buradan böyle sıcaklığı değiştirebiliyoruz. Şöyle 24 derece yapalım. Kombinin devreye girdiğini görelim.
Bakın şurada bir alev işareti çıktı. Kombiyi tekrar devre dışı edelim. Geri düşürdük sıcaklığı, istediğimiz sıcaklığı. Kombi devre dışı oldu. Buradaki lamba da söndü. Bu modlardan mesela şu ev moduna bastığımızda 22 dereceye direkt ayarlıyor termostat kendini. Gece moduna geldiğimizde 21.8 derece. Bu değerleri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bakın 21.8 derece, ben bunu 21.5 derece yapayım. Bu şekilde yanıp söndüğünde artık hafızaya almış demektir. Dışarı modu. Bu modda da evde kimse olmadığı zaman, dışarıda olduğunuz zaman evi 20 derecede sabit tut. Yani çok fazla enerji harcama ama evin sıcaklığını da çok düşürme gibi bir seçenek de sunmuşlar burada. Burada odanızın nemini gösteriyor. %54'lük bir nemi var şu an odanın. Bunda başka bir herhangi bir işlem yapamıyorsunuz. Kronometre işareti de buraya bastığımız zaman bakın turbo mod diyor. Burada ayarlayacağınız dakika kadar çalıştır demek oluyor. Havalandırma modu ise evinizi havalandıracağınız zaman 65 dakika boyunca termostatı kapat gibi bir şey bu. Şurada ayarlar kısmına gelelim mi? Çeşitli ayarlarınız var. Ev bilgileri ve kullanıcılar. Bakın burası çok soruluyor. Yetkili kullanıcılar kısmında ise yeni kullanıcı ekleyerek farklı kişilerin de telefonundan bu termostatı kontrol etmesini sağlayabiliyorsunuz. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz hesap açtığınız mail adresine farklı bir telefona giriş yaparak oradan da kullanabilirsiniz. Veya yeni kullanıcı ekle diyerek diğer telefonda açtığınız hesabın mail adresini buraya girip termostat için yetkilendirebilirsiniz. Kombi ayarı önemli. Şimdi kombinizi 22 derece ayarladınız. Çalışma aralığınız 0 derece ise kombiniz 21.9 derecede devreye girecek. Durma aralığı dediği 0.1 derecede ise kombiniz 22 dereceyken 22.1 derecede kombi duracak. Ve cosa cihaz ayarı. Burada da kalibrasyon var. Kalibrasyon ne demek? Farklı bir cihazdan odanın sıcaklığını ölçtünüz ve 22 derece olduğunu gördünüz. O zaman ne yapacaksınız? Gerçek değerin 22 derece olduğuna eminseniz buradan kalibrasyonu düşüreceksiniz. -1 derece yaptım. Bakın şu an odanın sıcaklığını 21.6 derece ölçmeye başladı. Şimdi son olarak şu istatistik bölümüne gelelim. Buraya bastığımızda 24 saat boyunca evimizde çalışan kombinin istatistikleri bunlar. Şuradaki turuncu değerler evin sıcaklığını gösteriyor. Ev sıcaklığının ne kadar yükselip düştüğünü gösteriyor. Bakın burada bayağı ayarlarla az önce test ederken oynadığımız için yukarı aşağı bir değişim olmuş. Hatta cihazı tutup ellediğimiz için sıcaklık yükseldiği için de burada bir sıcaklık yükselmesi olmuş. Sarı çizgi ise dış sıcaklık. Bu konuma göre cosa hava durumu bilgisine göre alınıyor. Yani herhangi bir ölçüm yapmıyor cihazlardan herhangi biri. Şu alttaki mavi noktalar ise kombinin devreye girdiği noktalar arkadaşlar. Eğer aklınızda kalan, takıldığınız veya kurulumu yapamadığınız bir durum varsa yorumlar bölümünü kullanıp destek isteyebilirsiniz. Video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.